Evet, evet.
Yani e, tabii ki bu önlemleri önce siz almışsınız, aldırmışsınız. E, size teşekkür ediyorum. En değerli mesela Edirne'den Kars'a kadar dolayısıyla ülkenin her köşesinde bizim yetiştiricilerimiz büyük bir fedakarlıkla kar, kış, yağmur, çamur, sıcak, soğuk demeden gerek hayvan sayısını gerekse et ve süt miktarını artırmak için yoğun emek sarf etmektedir. Bunun bir örneği de bugün Balıkesir'in Harvan ilçesinde Büyükdere köyünde Şevki evladımızdır. Şevki evladımızın yapmış olduğu çobanlık bütün ülkeye örnek olmuştur. Sadece on iki yaşında olmasına rağmen sosyal medya aracılığıyla sesini duyurması sektörümüze çok büyük katkılar sağlamıştır. Keşke her insan yaptığı işi Şevki evladımız gibi işini daha doğru, daha güzel yapsa ve işine hakim olsa. Tabii ki bizim için Şevki'nin çoban olmasından ziyade eğitim ve öğretimine de devam etmesidir. Meraya uyumlu, internete bağlanabilen, özellikle eğitim çalışmalarını o tablet üzerinde yapabileceği bir tableti de bugün huzurlarınıza kendisine hediye edeceğiz. Biz Merkez Birliği olarak bir yıllık eğitim masrafını da üstleneceğiz. Tabii ki bizim her zaman için büyük desteklerini gördüğümüz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Doktor Bekir Pakdemirli, hükümetimize de biz teşekkür ediyoruz. Bizim Tarım ve Orman Bakanımız e, özellikle e, küçükbaş hayvancılığa birçok destekleme kalemleri vermektedir. Ama bizim için en önemli destekleme kalemi sürü yenileme ve sürü büyütme desteğidir. Dolayısıyla biz de Şevki evladımızın sürüsünü yenilemesi ve sürüsünü büyütmesi için biz kendisine beş tane anaç sakız koyunu hediye ediyoruz. Bunların biri ikiz doğumu yapmış, biri diğeri tek, diğerleri de gebedir, doğum yapmak üzeredir. İnşallah bizim Şevki evladımıza verdiğimiz bu koyunlar da e, özellikle işletmesine bereket katar diye temenni ediyorum. Dolayısıyla e, Şevki'nin e, bu anlamda e, özellikle üniversite yıllarında ben Şevki'yi ziyaret etmek isterim. Bu can bu bedende olduğu müddetçe biz iki yüz yetmiş bin yetiştiricimize hizmet etmeye and içmişik ve hizmet vermeye devam edeceğiz. Ben e, Şevki evladımı üniversitede ziyaret ettiğimde ya veteriner hekim ya da zootekni bölümü, özellikle bizim alanımızla ilgili bir bölümün kazanması ve eğitiminin tamamlamasını özellikle burada huzurlarınızda istirham ediyorum. Ben kendisi e, şahsım
Köyümüze, tarlamıza, damlağımıza ziyaret etmeye geldi. Ona canı gönülden çok teşekkür ederiz. Bize verdiği tabletten dolayı ona da teşekkür ederiz. O tabletten daha iyi derslerime gireceğimi düşünüyorum. Yani gireceğim, elimden ne geliyorsa onu yapmaya çalışacağım. Koyunlardan da üretmeye devam edeceğiz. Beş tane sakız anaç koyun hediye etti. Bir tanesi ikiz kuzulu, bir tanesi tek. Ona kendisine çok teşekkür ederiz. Can sağlığından mutlu, huzurlu bir hayat sürdürmeye devam etmek.
Evet. Bu dört beş G özellikle Mera uyumlu internete bağlanabilen bir e, tablet modelimiz. Buyurun. Evet. Bu kuzuyu Şevki evladıma analarıyla birlikte hediye ediyorum.
Öncelikle başkanım çok teşekkür ederim. Bize bu işi severek yaptırıyorsunuz. Sizlere de teşekkür ederiz. Sizin arkanızdan gitmeye devam edeceğiz.
Arkadaşlar orada durun.